Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Kazanım kavrama testlerini çözüyoruz. 10. sınıf fiziğin 4. testindeyiz arkadaşlar. Direnç, eşdeğer direnç bulma hesaplıyoruz. Birinci sorudan başlayalım. Eşdeğer direnç nedir diye sormuş arkadaşlar. Harfle verelim yine. K, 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 K olsun. Burası L olsun. Burada arkadaşlar farklı bir harf olan mesela M harfi olabilir. Şimdi arkadaşlar şöyle bir baktığımız zaman sistem K'da başladı, L'de bitti. Arada da M harfi var. KM arasında 12 var, gitti. KM arasında 12 var, yazdık, gitti. KM arasında yine 12 var arkadaşlar, yazdık. Sonra KL arasında 12 var. Ondan sonra ML arasında da 8 var diyeceğiz. Şimdi bu 12'ler hani paralel bağlı 12'ler 3 tane olduğundan dolayı 12 bölü 3 yapıyoruz. 3 tane olduğundan dolayı 12 bölü 3'ten arkadaşlar burası 4 yapar. 4 ve 8 işleme kattığımızda yine burası 12 yapacaktır. Üst kol 12 yaptı. Alt kolda da buna paralel olan 12 var. O zaman da eşdeğer direncimiz R eşimiz 12 bölü 2'den 6 ohm olacak diyeceğiz. Yani cevabımız D şıkkı. Bir iletkenin kesitinden 2 dakikada 6 çarpı 10 üzeri 21 tane elektron geçiyor diyor. Elektrik akım şiddeti nedir demiş. Şimdi arkadaşlar biz şunu biliyoruz. Q bölü T. Doğru mu? Q yük miktarıdır arkadaşlar. Burada yük hani Coulomb cinsinden değer olacak. Ama demiş ki 6 çarpı 10 üzeri 21 tane elektron geçiyor diyor. O zaman biz hani elementer yük olan 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19'da tane sayısını çarpacağız. Geçen süreye de böyle böleceğiz. O zaman arkadaşlar bakalım 6 çarpı 10 üzeri 21 çarpı burada da arkadaşlar 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19 diyeceğiz. Sonrasında da zaman olan saniyeye böleceğiz arkadaşlarım. 2 dakika diyor. 2 dakikada 120 saniyedir. O zaman burada işlemlerimizi tamamlarsak şu 10 üzeri eksi 19, 10 üzeri 21, 10 üzeri 2 kalacaktır. 10 üzeri 2 yani şurada da 6 var, 1,6 var ve 120 var. 6, 1,6, 10 üzeri 2 bölü 120 yaptı. Hatta şunlar da gitsin arkadaşlar. Ondan sonra hatta bir tanesi daha gitsin. Şu komple gitsin. Yani 1,2 kalsın. Yukarıda da 1,6 kalsın. Sonra şuradaki hani sıfırlar da gitsin. 16'ya 12 olsun. 6 12'den burası 2 yaptı. 16 bölü 2'den de arkadaşlar 8 amperlik akım yapacak diyeceğiz. Cevabımız C şıkkı. Eşdeğer direnç bulma var arkadaşlarım yine. Şimdi yine harflendirelim arkadaşlar. Burada da K harfi verelim. Buraya da M harfi verelim. Ondan sonra sistem K'da başladı. L'de bitti. Ortada M harfi var. K L arasında 6 6 yani seri bağlı 12 olacak. Burası gitti. KM arasında 4 var arkadaşlar. Gitti. ML arasında 6 var. ML arasında 12 var.
ML arasında da 4 var diyeceğiz. O zaman 12, 6 ve 4. Burada 12, 6 arkadaşlar kaç yapacaktır? 4 yapacak. Bir de 4 yukarıdan geliyor paralel bağlı. O zaman burası komple 2 yapar. 4 ve 2 birbirlerine seri bağlı. 6 yapacak. 6 ve 12 de 72 bölü 18'den 4 yapar diyeceğiz. Cevabımız C şıkkı olur. Şekildeki devre parçasında KL arasındaki eşdeğer direnç R1, KM arasındaki R2, LM arasında da R3'tür diyor. Bunların arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Yani başlangıç K, bitiş L olarak al diyor arkadaşlar. O zaman şuna bir bakalım. Mesela KL arasında olduğu zaman arkadaşlarım burada mesela K'da başladı. 2 buradan geldi. Ondan sonra 2 ve 4 buradan geldi. Ondan sonra bu M'ye uğrayamaz. Yani akım böyle giderse direkt buradan aşağı gider. Yani ne demek istiyorum? Komple burası kısa devre olur diyeceğiz. O zaman KL arasındaki eşdeğer direnç, bakın burada 6 var, burada da 2 var. Yani çarpımları bölü toplamlarından 12 bölü 8 olacak. O da 3 bölü 2 olur. Yani R1 3 bölü 2 R olacak. R2'ye baktığımızda ne demişti? KM arası demişti. KM arası diyor. Şimdi KM arası olduğu zaman arkadaşlar bu sefer kısa devre olmayacak. Onu söyleyeyim. Şimdi buradan gidiyor. Şöyle. Burası da var. Buna paralel bağlı. O zaman da burası 3 bölü 2 yapmıştı. Az önce de bakmıştık arkadaşlar. 3 bölü 2 yapıyor burası. Sonra 2 ve 6 var. Burası 8 yapar. 12 ve 8 işleme kattığımızda da 12 ve 8 çarpımları 96. Ondan sonra toplamları 20 yapar arkadaşlar. 96 bölü 20. Burası 4,8 yaptı. O zaman 3,2 3 bölü 2 yani 1,5'la topladığımız zaman 6,3 yapıyor diyeceğiz. R3'e baktığımız zaman da arkadaşlarım şimdi siliyorum burayı. Ne demişti? R3 için LM arası demişti. LM arasında da arkadaşlar bu sefer hani şu koldan çıkan buraya gitmeyecek. O yüzden komple sol taraf kısa devre olur. Çünkü hani akım burayı tercih eder. Burası 8, burası da 12. Yani 8 ve 12 işlem aldığımız zaman da 96 bölü 20 yapar. Burası da arkadaşlar 4,8 yapar diyeceğiz. Yani şurası da 1,5'tu. O zaman en büyük R2, sonra R3 ve R1 şeklinde sıralayacağız. Yani cevabımız E şıkkı olur. Yine deminki soru gibi arkadaşlar KL arasındaki eşdeğer direnç R1, KM arası R2, LM arası R3'tür diyor. Eşdeğer dirençler ilişkisi nedir diye sormuş. Şimdi KL arasında arkadaşlar baktığımızda mesela bu 12 var. Buna şu sıralı sistem yani 6, 5 ve 4 olan seri sistem paralel bağlı. O zaman da arkadaşlar R1 ne yaptı? 12, 12 ile 15'in birbirlerine paralel bağlanmasıyla oluştu.
Yani 15 çarpı 12 bölü 15 artı 12'den 27 olacak. Bu bir kalsın böyle. Diğerlerine de bakalım. Ondan sonra en sonunda sayısal işlem yaparız. Şimdi diğerine baktığımızda KM arası diyor. R2'dir diyor. Şimdi burada arkadaşlar KM arasında 9'a 18 var. O zaman da 9 çarpı 18 bölü 9 artı 18'den 27 olacak. Ha, güzel tutuyor. Ondan sonra R3'e baktığımız zaman da LM arası diyor. LM arasında da bakın burada 6 var ve bu tarafta da arkadaşlar ne var? 12, 21 var. 12, 5 ve 4'ten arkadaşlar. O zaman burada da arkadaşlarım 21 çarpı 6 bölü 21 artı 6'dan 27 olacak. O zaman şöyle bir baktığımız zaman güzel bir hani sayı değerleri vermiş hocalarım. 15 çarpı 12 desek burası 180 bölü 27 yapar. Ondan sonra arkadaşlar R2'ye baktığımızda 162 bölü 27 yapacaktır. R3'e baktığımız zaman da 126 bölü 27 yapacak. Yani R1, R2, R3 şeklinde sıralamamız olacaktır. Yani cevabımız A şıkkı olur. Altıncı soruya bakalım. X arasındaki eşdeğer direnç nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar harf verseniz çok büyük yanlışa düşersiniz. Burada böyle yani çorap söküğü gibi bir taraftan başlayarak işlemler yapacağız. Mesela burada en sağ taraftan baktığımızda 6 ve 3'e bakın. 6 ve 3 birbirine paralel bağlı. Burası arkadaşlar 2 yapacaktır. Bu 6 ve 3 gitti, artık 2 var yerine. 2, 2, 2. Buradaki seri bağlı olanı görün. Burası ne yaptı? Seri bağlı olandan dolayı 6 yaptı. 6 ve 6 birbirlerine paralel yapar. Burası 3 yapacaktır. Şöyle 9 ve 3 birbirlerine seri. Yani burası komple 12 yapar arkadaşlar. Burada da 12 birbirlerine paralel oldu. 12 ve 12'den ne yapar? 6 yapacak diyeceğiz. Telin kesitinden 20 saniyede 5 çarpı 10 üzeri 20 tane elektron geçiyor diyor. Elektrik akımı kaç amperdir diye sormuş. Yine arkadaşlar QE çarpı N bölü T şeklinde işlemler yapacağız. QE'miz 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19. Ondan sonra 5 çarpı 10 üzeri 20 tane geçmişti. Bölü kaç saniyede? 20 saniyede. Burada arkadaşlar işlem yaptığımızda 10 üzeri 1 yapar. Ondan sonra 10 üzeri 1 ile şu gidecektir. Ondan sonra 1,6 çarpı 5'ten de 8 yapar. 8 bölü 2'den de 4 amperlik akım olur diyeceğiz. Yine arkadaşlar AB arasındaki eşdeğer direnci soruyor. Şimdi şuraya A diyeceğiz. Burası B, burası da bir C harfi olsun. Hani çok gerek var mı bakalım. Şimdi 6 ve 6 yukarıdaki bu 12 birbirlerine seri bağlı 12 oldu. 12, 6 arkadaşlar bunlar birbirlerine paralel bağlı oldu. 12 ve 6 ne yapar? 72 1 18'den 4 yapacaktır. Yani üst kol tamamen 4 yaptı. Şunlar şunlar gitti. Şimdi bu 4 ile bakın şuraya iyi bakın. Bu 4 ile bu 2 birbirlerine seri bağlı oldu. 4 ve 2 arkadaşlar komple yukarısı 6 yaptı arkadaşlarım. Yukarıda 6 var. Aşağıda da buna paralel bağlı 3 var. 6 ve 3 birbirine paralel. Çarpımları böyle toplamlarından 2 yaptı. 2 ile 3 de birbirine seri oldu. O zaman da 5 yapar diyeceğiz.
Aynı maddeden yapılmış uzunlukları aynı X, Y, Z tellerin uçları arasındaki potansiyel farklarla tellerden geçen akım şiddetleri verilmiş. Buna göre diyor kesit alanları ilişkisi nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bunlar aynı maddeden yapılmış ve uzunlukları aynı. Şimdi R dediğimiz kavram PL bölü A idi. Hani PL bölü S yani kesit alan. O zaman aynı maddeden yapılıyorsa uzunlukları aynıysa o zaman bize ne lazım? Şu lazım. Bu arkadaşlar hani bununla direnç ters orantılıdır. Ve baktığımız zaman da mesela ne yapalım? Burada akım değerlerini sabitleyelim. Mesela aynı akım olsun. O zaman V eşittir I çarpı R'ye göre aynı akım olacaksa arkadaşlar potansiyeli yüksek olanın direnci de yüksektir. O zaman direnci yüksekse o zaman kesit alanı da düşüktür demektir bu da. Yani şöyle yazarsak V eşittir I çarpı PL bölü A yazdığımızda o zaman I zaten sabit almıştık. O zaman potansiyeli yüksek olanın şunlar da zaten sabitti. O zaman kesit alanı daha düşük olacak diye söyleyeceğiz. O zaman ne diyeceğiz? Z'nin arkadaşlar potansiyeli yüksek, o zaman kesit alanı en düşük odur diye söyleyebiliriz. Yani Z en küçük arkadaşlar. Sonrasında Y var ve en büyük olan da X olacaktır. Yani AY, AX. Yani o zaman da hangisi oluyor? B şıkkı oluyor diyebiliriz. Özdeş dirençlerle oluşturulmuş. Yine eşdeğer direnci soruyor arkadaşlar. Şimdi burada yine harf verelim. K harfi verelim. K harfi verelim. K harfi verelim. L harfi, L harfi. Bakın K, iki tane K arasında kaldığından dolayı akım bunu tercih etmez ve kısa devre olur. Diğerleri arkadaşlar hep gördüğünüz gibi KL, KL, KL arasında oldu. Ve 4 tane hani R direnci var. O zaman da bizim eşdeğer direncimiz R bölü N formülünden R bölü 4 oldu. N burada arkadaşlar eş direnç sayısıdır. O yüzden de cevabımız 1 bölü 4 R olur. Eşdeğer direnci soruyor arkadaşlar. Şimdi bakalım, başlayalım. Burası K, burası L oldu. Buraya mesela M harfi verelim. Burası da M harfi olsun. Şimdi KM arasında bakın 6 ve 6 var. Bunlar birbirine paralel bağlı. Yani şurası 3 olacaktır arkadaşlarım. 6 ve 6 yine birbirine paralel bağlı. Burası da 3 oldu. Yani üst koldan geçen direnç 6. Alt koldan geçen de yine 6 olacaktır. Ve bunlar da arkadaşlar bu 6'lar da birbirlerine paralel bağlı oldu. O zaman da arkadaşlarım ne yaptı? Cevabımız 6 bölü 2'den 3 yapar diyeceğiz. Direnç değerleri verilmiş. AB arasındaki eşdeğer direnç R1, BC arasındaki de R2'dir diyor. Bunların oranı nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar ilk başta AB arasını bir çizelim. AB arasını çizdiğimizde burada ne yapacak? Burada 2R var. Ondan sonra burada R var. Sonra arkadaşlarım burada R var ve burada da 2R var. O zaman şöyle bir baktığımızda bakın şurası 2R. Bu 2R bu R'ye paralel bağlı. Ondan sonra burayı bulduktan sonra buradaki 2R'ye seri bağlı olacak. 2 bölü 3 yapacak arkadaşlar. Şurası 2 bölü 3 ile 2'yi topladığımızda 8 bölü 3 yapar üst taraf. Ondan sonra 8 bölü 3'te 1'e paralel bağlı oldu. Yani o zaman da arkadaşlar 8 bölü 3 bölü 11 bölü 3'ten arkadaşlar R1 dediğimiz değer 8 bölü 11 yapar. Sonra R2'ye baktığımızda da arkadaşlarım, şimdi R2 de şöyle silelim. Ne demişti? BC arasında demişti. BC arasında olduğu zaman arkadaşlar yine biz işlem yapalım. Şurada ne yapacak? 3R'ye kadar yaptı. Ondan sonra 3R ile R birbirlerine paralel bağlı oldu. Çarpımları bölü toplamlarından burası 3 bölü 4 yapar. Sonra burası 3 bölü 4 yaptı. Artı 1 de burada var. Yani o da eklediğimizde de 7 bölü 4 yapacaktır. 7 bölü 4 de arkadaşlar buradaki R'ye paralel bağlı. Yani bu da çarpımları bölü toplamların 7 bölü 11 yapar. R2 değerimiz 7 bölü 11 yapacaktır. Peki bunların oranı da arkadaşlar ne yapar? 8 bölü 7 yapar. Yani cevabımız B şıkkı olur arkadaşlar. Evet, bu test de bu şekildeydi. Evet, son soru güzel bir soru arkadaşlar. Ama şu şöyle güzel soru. Sayılarla uğraşmak olarak güzel. Buna alışın arkadaşlar. Dirençler de böyle hep işimize yarayacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.